Merhaba, hoş geldiniz. Bu harika slime nasıl yapılıyor diye merak edenler varsa ekran başına suyla başladık arkadaşlar. Nasıl gidiyor bakalım evden ders dinleyenler? Aa, <laughs> diş macunumuz geldi bu arada. Neden diş macunumuz geldi? Çünkü bu bir özel slime. Diş macununu pofurtarak yaptığımız bir slime arkadaşlar. Diş macunu nereden aldık diye sorarsanız eğer, ta bana Amerika'dan geldi. Evet, evet, evet. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, böyle iyice köpürtmemiz gerekiyor. Direkt içine sıkarsanız arkadaşlar slime'ı bozuyor kıvamını. Hiç tavsiye etmiyorum. Bakın bu şekilde döndü. Çok köpürtmemiz lazım. Ve tutkalımızı içine döküyoruz. Normal slime tariflerinde bugün karşınızda bu pofur pofur harika slime işte burada. Arhan'ın sesini duyanlar kimler? Ben bu videoyu hazırlarken o da bol bol çığlık çığlığa bağırıp konuşuyor arkadaşlar. Komik komik böyle sesler çıkartıyor. Umarım videoda çok fazla çıkmaz diyorum. Bakın çok koyu bir mavi kullandım. Ama şimdi bu beyaz köpüğü dökünce içine arkadaşlar şey olacak, rengi açılacak. Evet, güzel güzel yine karıştırmaya devam ediyorum. Çok ilginç değil mi? Kek yapar gibi <laughs> slime yaptık karıştırıcıyla. Karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Sonrasında ise slime'ımızın olmasına bir adım daha yaklaştık. Şimdi ne yapıyoruz? Hoho! Evet, kocaman da bir tıraş köpüğü sıktık içine. Mükemmel, güzel, harika kıvamlı bir slime yapmak için artık son dakikalar. Sona yaklaşıyoruz ama mutlu son olacak tabii ki. Aa, rengi biraz açık mı oldu? Belki biraz boya eklerim. Bakalım. Lens solüsyonumuzu da döküyoruz arkadaşlar. Lens solüsyonunda evinde olmayanlar benim boraks nasıl yapılır tarifini, videosunu kanalımda inceleyebilirler. Aynı zamanda o video Barem Butik videosuyla aynı video. Tavsiye ediyorum hepinize. Okula dönüşü de bu arada izleyerek iki videoyu <laughs> aradan çıkartmış olursunuz. <gasps> Sesler gelmeye başladı.
Evet, bu harika slime'ı beğenenler hemen like tuşunu kırabilir arkadaşlar. Ben çok beğendim çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Testle başlıyoruz. Bulaşık deterjanımız var. Yemyeşil ve Denk marka. Tuz. Bulaşık deterjanı tuz kombinasyonu ilk testimizde bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Bolca tuz döküyorum. Rengi çok güzel. Karıştırıyorum. Slime testlerini özleyenler kimler? Çok istek alıyordu. Slime testlerini Ayça abla ne zaman başlayacak tekrar diye kapattık bu arada ve 10 dakika buzluğa gönderdik. Oo, harika yemyeşil bir şey bu. Sesi de mükemmel. Harika bir slime olmuş arkadaşlar. Hadi videomuzun amacına hizmet etsin bu yorumlar ve de diyelim ki bu ilk slime testi gerçek mi yoksa fake mi? Hadi bakalım, eller klavyeye, bekliyorum. İkinci slime testi şampuanla. En klasik, en baba tarifler, slime testleri işte burada. Şampuanı güzelce karıştırıyoruz, şeffaf bir slime. İçine de tartar tozu koyuyoruz. Bu özel bir malzeme. Bir farklı tarifte görmüştüm. Bakalım işe yarayacak mı ya da yaramıyor mu? Sorusunun cevabı birazdan. Yine 10 dakika bekletiyoruz. 10 dakika sonra bakıyoruz. Ne olmuş buna? Birazcık <laughs> donmuş ve üşümüş arkadaşlar. Ve pelteleşmiş. Bence slime'ımsı bir kıvam yine almış fakat bir hayli de cıvık. Sizce bu test gerçek mi yoksa fake mi? Haydi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Üçüncü testteyiz. 3 minik kabımız var. Yine sarı bir bulaşık deterjanı. Güzel mis kokulu duş jeli, mor renkli ve mükemmel kokulu dediğim gibi. Üçüncüsü ise yine bir şampuan. Bu üçüne tuzlarımızı döküyoruz. Bol bol tuzluyoruz. Mis gibi kokuyorlar ve birazdan da buzdolabına gidecekler. Karıştıralım ama tabii gitmeden önce, değil mi? Evet, sarıyı da karıştırdık. En keyifli kısmı bence karıştırmak arkadaşlar ve buzluktan çıktığındaki o vıç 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 sesleri. Aa, o da ne? Buna ne eklemeye karar vermişiz? Evet, tartar tozu, bunu da ekleyelim. Tartar deyince aklıma benim nedense diş çürükleri geliyor. İlginç bir şey tabii. Niye böyle bir şey çağrıştırıyor ben de bilmiyorum. Evet, bunu da şöyle kenara ittirdik. Sıra şampuanda. Şampuan tuz kombinasyonu deneyeceğiz bu testte. Bakalım hangisi olacak ya da hangisi olmayacak ya da sonuç doğru mu değil mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kaplar bir hayli minik, mini mini slime testler bunlar. Bakalım, karıştırıyoruz ama bu daha şimdiden pelteleşti gibi, değil mi?
10 dakika beklettik. Hadi gelin bakalım. Size şöyle bir inceleyelim. Duş jelli olan çok cıvık. Evet, şampuanlı olan vay, donmuş gibi sanki. Bu da hangisi? Bulaşık deterjanlı olan. Bu da donmuş gibi. Hadi şöyle daha yakından bakalım. Şampuanlı olana şöyle masanın üstüne döküyorum. Bence bu fena değil olmuş arkadaşlar. Ne dersiniz? Gerçek mi fake mi? Sorusunun cevabı hadi bakalım yorumlarda. Çok şirin gözüküyor. Bir o kadar da şeffaf slime kıvamında. Ben beğendim. Sırada bulaşık deterjanı tuz kombinasyonumuz var arkadaşlar. Bu o mükemmel kıvam, çok harika, şeffaf, su gibi bir slime olmuş. Ben beğendim bunu, bayıldım. Test sonucu harika. Gerçek mi fake mi? Evet, acaba ben olsam ne yazardım? Merak ediyorum. Gerçek mi fake mi arkadaşlar? Evet, bu sorunun cevabı yorumlarda, hepinizi bekliyorum. Slime testleriyle artık yine karşınızdayım. Haftada kaç gün bu slime testleri gelsin? Cevaplarınıza göre ben de video sayısını belirleyeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tek tarifimiz var. Çok istek aldığı için diş macunuyla testlerime devam ediyorum. Ve ikinci malzeme olarak da bir malzeme daha kullanacağım. Acaba ne? Bu test gerçek mi yoksa fake mi sorusunun cevabını arıyoruz arkadaşlar. Şöyle mis kokulu bir diş macununu kaba sıkıyorum bolca. Bu evde az kalanlardan bir tanesiydi. Şimdi sırada acaba ne var? Karıştıracak mıyız yoksa başka bir malzeme mi ekleyeceğiz? Evet, evden okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Bol bol derslerinize çalışmayı unutmayın. Artık evdesiniz, daha çok vaktiniz var. Böylelikle bütün eski derslerinizi de tekrar etme fırsatınız olur diye düşünüyorum. Bu arada bol bol karıştırdık ve birazcık boya eklemeyi istiyorum. Böyle gıda boyası olur, başka bir boya olur, akrilik boya olur, pastel <laughs> boya haricinde hepsi olabilir. Azıcık rengini pembeleştireceğim. Az yoğun koydum rengi çünkü diş macunun rengi çok beyaz olduğu için oldukça açık bir pembe olacak. Pamuk şekere benzedi.
Güzel bir benzetme. Bence hoş bir kıvam alacak diye düşünüyorum. Bu yüzden de tuza ihtiyacım var. Tuz da ekleyelim bakalım. Slime testimiz devam ediyor arkadaşlar. Pamuk şeker rengindeki diş macunu ve tuz karışımımızı deliler çılgınlar gibi karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve acaba ne yapacağız? Tabii ki 10 dakika bekletiyoruz. Aa, zaman <laughs> geçti değil mi? Taş gibi olmuş arkadaşlar. Taş gibi dondurmaya benziyor. Çilekli dondurma kıvamında slime acaba oldu mu? Gel bakalım buraya görelim. <laughs> Resmen savaş veriyorum adeta arkadaşlar kaptan çıkarabilmek için. O kadar çok dondurmuşum ki çok üşümüş bu, inanılmaz üşümüş. Gel bakalım buraya. Hoppa. Tabii ki bunun testin sonucunu şöyle daha iyi bakabilmek için ne yapmamız lazım? Elimize almamız gerekiyor. Sonunda bir parçayı kaptan koparabilmeyi başardım. Güzel gözüküyor. <laughs> Ellerim çok üşüdü bu arada. Fena değil. Oldu mu sizce? Evet, yoksa bu testin sonucu gerçek mi yoksa fake mi diye soruyorsanız eğer hemen yorumlara bekliyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, ilk tarifimiz el sabunuyla arkadaşlar. Şöyle mosmor, güzel, harika renkli. Benim en sevdiğim <laughs> renk bu arada. El sabunuyla başladık. Bu kadar yeterli. Şimdi ne yapalım? Karıştıralım. Şeffaf renkli slime'lar bakalım elde edebilecek misiniz? Bu tarifler arkadaşlar çok kolay. Evde de kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ama annenizden izin almayı <laughs> unutmayın diyorum. Karıştırdım güzelce. Minnoş bir kap, adı üstünde slime test. Birazcık da su ekliyorum. Çok az, bu kadar yeterli. Evet, 3 farklı test yapacağım. Acaba bu testlerden hangisi gerçek, hangisi fake? İşte yorumlara yazabilirsiniz ya da ankete gidebilirsiniz video sonundaki. Kapağını kapattık ve bekletiyoruz. Sıra ikinci testimizde. Bakalım ikinci testimizin malzemesi ne? Şampuan mı yoksa bulaşık deterjanı mı? Geliyor, geliyor, geliyor. Hoppa! Şampuan geldi. Üstelik de en sevdiğim Pantene şampuan. Bu da şeffaf bir şampuan, mis kokulu. Şeffaf bir slime elde edebilecek miyiz? Yine adettendir hafifçe karıştıralım arkadaşlar. Birazcık da köpürüyor. Bunun rengi hafif sarımtırak şeffafmış. Kokuyu duysanız mükemmel.
Karıştırdım güzelce. Tuz mu koyacağım acaba, şeker mi? Ne dersiniz? Karıştırarak iyice beyazlattım. Bekletiyorum bu arada ilk testimi. Dolaba da koymadım dikkatinizi çekerse. Şimdi ne yapalım? Yine su ekleyelim. Adı üstünde sulu tarifler bunlar arkadaşlar. Bakalım suyun da şampuanın içinde iyice dağılması için bol bol karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, bence bu kadar yeterli. <laughs> Bu yeterli dedim ama tamam, yeterli yeterli. Evet, kapatıyoruz. Daha fazla karıştırmayacağım arkadaşlar. Ve bunu da bekleteceğim. Ama ne kadar? Bir gün mü? 10 dakika mı? 24 saat mi? 2 gün mü? Bilemiyoruz. Sıra 3. malzemede, 3. testte. Yine çok güzel güllü mis kokulu bir el sabunumuz geldi. Dikkat ederseniz bütün testlerdeki el sabunları şeffaf, şampuan da aynı şekilde. Adı üstünde sulu, su gibi slime testleri arkadaşlar. Hangisi gerçek, hangisi fake diye sorarsanız eğer ben de bilmiyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım nasıl yorumlar gelecek. Aynı zamanda videonun sonundaki ankete de gidebilirsiniz. Suyumuzu da ekledik. Karıştırıyorum iyice dağılması için. Karıştırdıktan sonra güzelce kapağını şöyle kapatalım. Ve evet, birazcık dondurup 2 gün boyunca da bekletiyorum. Zaman su gibi akıp geçti <laughs> arkadaşlar, ne çabuk. Videoda olunca hemencecik geçiveriyor değil mi? Şimdi inceleme zamanı. İlk olarak el sabunlu, mor el sabunluyu seçtim. Açtım. Ay ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunun rengi çok güzel olmuş. Evet, şöyle kameraya daha iyi dursun diye burada aldım. Ve olmuş sanki bu. <gasps> Çok güzel gözüküyor. Aman Allah'ım. Birazcık cıvık. Beklemiş 2 gün boyunca. Biraz da dolapta üşümüş. Ve birazcık da cıvık olmuş. Ne dersiniz? Gerçek mi, fake mi? Evet, ilk testin sonucu arkadaşlar, sonucu bakın test demiyorum. Testin sonucu gerçek mi, fake mi? Artık yorum size kalmış. Hadi bakalım, güle güle. Sıra ikinci testte. Gel bakalım. Bu hangisi? Bu el sabunlu olan. Bu da çok güzel gözüküyor. Şeffaf, su gibi, sulu bir slime arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle daha yakından bakalım. Birazcık da parmakla kontrol etmemiz gerekiyor. Aa, o da ne? Bu olmuş.
Ben bayıldım bu slime'a. O kadar güzel ki açık pembe, şeffaf su gibi. En sevdiğim slime çeşitlerinden bir tanesi de şeffaf slime'lar arkadaşlar. Sonuç mükemmel gözüküyor. Bu olmuş. Bu olmuş. Evet, ikinci test slime testimizin sonucu gerçek mi fake mi? Haydi bakalım, eller yorumlara, klavyeye doğru gitsin ve bekleyelim. Şimdi sırada ne var? Köpük köpük bir şampuanlı test. Bunu da açalım bakalım. Bu ne olmuş? Cıvık olmuş, olmamış <laughs> arkadaşlar. Evet, bu üç testimizin sonuçları bunlar da arkadaşlar. Slime testlerin sonuçları gerçek mi yoksa fake mi? Haydi bakalım, yorumlara ve video sonundaki ankete bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.